A R N T V'den hepinize merhabalar. Mecliste bugün son zamanların en garip diyaloğu yaşandı. Mecliste devam eden iki bin yirmi üç bütçe görüşmelerinde Milli Savunma Bakanlığı bütçesi üzerine konuşmalar sürerken söz alan H D P Antalya Milletvekili Kemal Bülbül, Bakan Hulusi Akar'ı Kürtçe selamladı. H D P'nin Antalya Milletvekili Kemal Bülbül kürsüye çıktıktan sonra Bakan Akar'a dönerek Sayın Milli Savunma Bakanı rojbaş Çavayı Başı dedi. Yani iyi günler Sayın Milli Savunma Bakanı, nasılsın, iyi misin dedi. Bunun üzerine Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Meclis Başkan Vekili Celal Adan'a cevap verecek miyim buna Sayın Başkan diye sordu. Yok yok yanıtını verdi. Bu sözler üzerine H D P'li Bülbül bu diyaloğa cevap verilse iyi olurdu. Sayın Bakan'ın cevap vereceğini düşünüyorum dedi ancak cevap alamadı. H D P'li Bülbül Bakan Akar'a dönerek sevgili bakan, konuşmamın büyük bölümünü sizinle diyalog kurarak geçireceğim deyince AK Parti sıralarında itirazlar geldi. Kemal Bülbül'ün genel kurula hitap etmesi istendi. Konuşması sıklıkla bölündü. O anlara ilişkin o videoyu sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Videoyu ve görüntüleri sizlerle paylaşmadan önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Evet, görüntüleri hep beraber izleyelim dostlar.
Dönüştürmek. Bu barış için konuşuyoruz burada, kavga için konuşmuyoruz. Ne var rojbaş demekte? Ne var çavayı başı demekte? Ne var? Ben kendi dilimle söylüyorum. Bu bir diyalog kurma çabasıdır. Bu kadar diyaloğu kuramıyorsak bu kadar büyük sorunları nasıl çözeceğiz? Bakın, bakın şüpheli asker ölümleri var. Bunlar araştırılmıyor. Başka ne var? Teşekkür ediyorum. Şimdi bunu yurtta barış, dünyada barış özdeyişinin bir pratiği olarak söyledim bunu. Bu diyaloğa cevap verilse iyi olurdu tabii. Sayın Bakan'ın cevap vereceğini düşünüyorum. Konuşmamın büyük bölümünü sevgili Bakan sizinle diyalog kurarak geçireceğim. Bakınız Sayın Bakan, orduların tarihine gitmek istiyorum ama milattan önce iki bin dokuz yılı, iki yüz dokuz yılında Metehan'ın babası Teoman'ı tasfiye edip yerine geçtiğinden bu yana Türk tarihinde çok büyük alt üst oluşlar oldu. Bu alt üst oluşlardan bir tanesi ne kadar ki Selçuklulara Pers devşirmelerinin hakimiyeti idiyse Osmanlı'ya da Rumların, Sırpların, Rusların devşirmelerinin hakimiyetiydi. İstanbul'un alınışından sonra Sayın Bakan, Zaganos Paşa'nın Zaganos Paşa'nın kışkırtmasıyla ilk idam edilen
Ya gruba hitap, Sayın Milletvekili. Sayın Milletvekili. Kemal Bey, genel kurula hitap edin. Dönüp dönüp bak. Hadi.
Sayın Başkan, genel kurula da hitap ediyorum. Sayın Bakan hitap etmemişim burada. Ne var bunda?
Genel kurulun bir parçası Sayın Bakan burada. Genel kurula hitap ediyorum zaten. Ama lütfen konuşmamın ahengini bozuyorsunuz. Allah Allah. Şimdi ahenk var, sen ahenk bilmiyorsun, öğreneceksin şimdi. Zaganos Paşa'nın kışkırtmasıyla idam edilen ilk Türkmen sadrazam olan Çandarlı Halil Paşa'dan bu yana hiçbir Türk ve Türkmen devlette paşalık rütbesine gelmedi. Gelemezdi. Bu yerleşik bir kuraldır. Çünkü Osmanlı ve Selçuklu'da tarih öğren. Osmanlı ve Selçuklu'da ne yazık ne ayıp ki baş düşman Türk ve Türkmenlerdi. Nereye kadar? İttihat ve Terakki'ye kadar. İttihat ve Terakki'ye geldiğinde ulus devlet oluşturmak amacıyla bu sefer baş düşman Kürtler oldu, Ermeniler oldu, Araplar oldu vesaire. Şimdi neo İttihatçılıkta böyle bir yapıyla karşı karşıyayız. Ve ben size diyorum ki kırk yıllık deneyiminiz var. Asker olarak deneyiminiz var, politikacı olarak deneyiminiz var. Bu deneyimi bir barışa dönüştürmek, bu barış için konuşuyoruz, burada kavga için konuşmuyoruz. Ne var rojbaş demekte? Ne var çavayı başı demekte? Ne var? Ben kendi dilimle söylüyorum. Bu bir diyalog kurma çabasıdır. Bu kadar diyaloğu kuramıyorsak bu kadar büyük sorunları nasıl çözeceğiz? Bakın, bakın şüpheli asker ölümleri var. Bunlar araştırılmıyor. Başka ne var? Hakka yürüyen Alevi asker canlar için cemevinde yapılan erkana gidilmiyor, camide yapılan erkana gidiliyor. Peki cemevinde yapılan erkana niye gidilmiyor? Aleviler yurttaş değil mi? Aleviler askerlik yaparken yurttaş da hakka yürüdüğü zaman yurttaş değil mi? Bunun üzerine gidilmesi gerekiyor. Bakınız, Sadat, JITEM, Emasya, Özel Harp Dairesi, bunlar baştan sona Türkiye halklarına, demokrasiye karşı suç işlediği tescil edilen kurumlardır. Sayın Başkan ve değerli üyeler, bunlara dair bir do- kapalan dosyaların yeniden açılması, yeniden araştırılması gerekir. H D P bütün birimleriyle, bütün kurumlarıyla, bütün yetkili organlarıyla, eş genel başkanlarıyla, parti meclisiyle ve vekil grubuyla barış, eşitlik ve adalet için burada. Kürt sorununda çözüm, Alevi sorununda çözüm, şiddet sorununda çözüm. Bakınız, şiddet bizim bir tercihimiz değildir. Şiddet sorununu çözebiliriz. Siz ve burada bulunan herkes ve ben ve H D P grubu şiddet sorununu çözemediğimiz için Türkiye halklarına karşı sorumluyuz.
Ben kendimi sanık gibi hissediyorum. Bu şiddet sorununu çözemediğimiz, barışı getiremediğimiz için hepimiz, bütün gruplar, grup başkan vekilleri ve Sayın Bakan siz, bizler sanık konumundayız. Gelin sanık konumundan tanık konumuna, oradan sorunu çözebilecek bir duruma gelelim. Askeriye ile teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Askeriye ile, orduyla, harcamalarla ilgili tonlarca istatistik var elimde. Hiçbirini söylemek istemiyorum. Hepiniz geliyorsunuz buraya, Yunus'tan söz ediyorsunuz. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Ne için tanış olalım? Kürt ve Türk olarak. Ne için tanış olalım? H D P ve hükümet olarak. Ne için tanış olalım? Türkiye'nin barışı olarak. Ne için tanış olalım? Eşitlik ve adalet için. Bu barışa ihtiyacımız var. Yeter bu kan ve gözyaşı. Yeter anaların ağladığı. Yeter Kürt ve Türk gençlerinin öldüğü. Bütün asker gençlerin ve bütün gerilla gençlerin bu yaşamını yitirmesinin sorumlusu biziz. Bunu çözebiliriz. Hakka yürüyen herkesin önünde sevgi ve saygıyla eğiliyorum ve barış diyorum. Eşitlik diyorum, adalet diyorum. Siz ve
Evet değerli dostlar, belki de son zamanların en garip tartışması olmuş. Bunun üzerine ne söylenir bilmiyorum ama H D P Antalya Milletvekili Kemal Bülbül'ün deyimiyle rojbaş, şevbaş, bir de ben kendim ekleyeyim, evarbaş, Hunçavan'ın başın, luha baş binerin ve videomuzu bitiriyoruz. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. A R N T V ile kalın.